Hadi bu el zırh deşme oynayalım ya.
Fazla güven.
Go get. Gel buraya. Oh. Gelsene kanka, uzaktan skill mi atacaksın, salak mısın?
First Strike'ım da gelse ya hadi. Heh. İyi.
Bu işin sonu iyi olacak.
Aa.
Kanka sen ne yaptın ama Broly? Bana can bassana kankasının gülü artık. Hmm, Twitch ağzına sıçarım kanka senin ya. Beni sinirlendirme moruk. Ama sen kanka o elleri doşlatacak mı ya sürekli? Ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Ananı sikeyim, cana bak. Wukong buraya petlesem var ya neler yapacağız da kanka. Buraya gelmesi lazım birinin ya. Biz burada öleceğiz amına koyayım. Heh.
Harbi
Kanka heal atar mısın bana ya?
Oh. Hayır ama ya.
Wukong. Adamla aynı farmda hala. Nasıl? Bize böyle jungle'larla gelin oğlum.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma
Bize böyle jungle'larla gelin kanka.
Git artık ya.
Aramızdaki şarkı.
Bize böyle jungle'larla gelmezseniz olmaz ki kanka.
Tabana kuvvet.
Ben burada freeze açacağım bu lane'e.
Namlularım alev alev.
Ya adamın aklına bir şey geldi ha. Bu adamlar gelmiş mide yine amına koyayım.
Lan bu adamlar niye middeler ya?
Da.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? <coughs>
Kendine fazla güven.
Evet.
Yani Drake'i alalım bro, iyi diyorsun, hoş diyorsun da sen çok salak bir çocuksun ya. Sen öldün kanka sanki.
Ya ne Drake'i amınıza koyacağım şimdi hadi ya.
Cho'Gath A P mi kasıyor? O kule gitmiş zaten.
Allah Allah.
Yelkenler fora. Kendine fazla güven.
Free kill ya bu.
Sorun değil.
Ben çıkamıyorum arkadaşlar ileriye. Haberiniz olsun. Ben çıktığım an öleceğim. Hadi çıktım hadi ya. V P. Abi Twitch nerede acaba ya? Burası hala S S oğlum. Bu adam nerede amına koyayım?
Amınıza koyacağım. Aynısı ya.
Bu adam burada ya. Ben base gidiyorum abi.
Bu ne oğlum bizim bu ikiliden uğraştığımız sıfır dört sıfır iki?
Sadece bir avuç çaylak.
Adam bir v birde öldü bir de ona.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Bu adam ilkten bu yüzü çıkıyor. Salak amına koyayım.
Hadi lan.
Ya kanka dön bir tane daha Q. Bütün skill'lere bastım ya. Peksimet meksimet basıyorum bir de ya.
Ben ölmemek için uğraşıyorum da öldüm galiba.
Ben kendime sordum da sen ölmüşsün zaten amına.
Ya ben o kadar daralıyorum ki. Yani bu ne kanka şimdi? dört sıfıra sıfır beş. dört ikiye sıfır beş.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ne yani bu farkı neyi kapatacak ki? Kim kapatacak bu farkı? Ya hala görmüyor onu.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim gel.
Ben değil mi?
Oo!
O ne oğlum?
Oğlum çıkışı vurdu o kadar. Bariyer basmadım çıkışında ben basarım bariyer diye. Bastık bir anda ya.
Ben de kanka.
Kayn da geliyordur ama haberiniz olsun.
Vallahi attırdı o flash amına koyayım çocuğu ya. Sıfır kanka, sıfır etki.
Ya beş o sıfır etki mid lane'imiz sıfır beş.
Sıfır etki, Kur'an çarpsın sıfır etki lavuk. Çok kötü.
Sen bu Kong'un beş iki olduğuna da bakma zaten moruk.
Lan ne çaldı zaten biraz önceki kill çalıntı kill amına koyayım.
Ben hep önce ateş ederim.
Ya bu oyun uzansa belki kazanırız da uzamayacak gibi duruyor. Uzasa çünkü gerçi Cho'Gath A P kasıyor da yine de fazla canı var ya kahpenin. Isırdı da milletin götünü amına. Aralarında üç level diff var kanka. Adam on level bu Kong'da. Ne bekliyoruz mesela? Nasıl yani kanka, anladın mı?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Buralarda mesela şunlar mesela nasıl burada yürüyebiliyorlar? Alo.
Ben geliyorum oraya.
Wukong oraya gidecek de. Vallahi keser o götünü kanka. Aha buraya gel mi geç bu?
Ama ultim de yok ki, tutamıyorum ya. Ben Cho'Gath'i tutarım da.
Evet. E ne yapıyor?
Böyle aslan atmamız lazım ya.
Aynen kanka, o adam da çıkar ya. Abi Senna nasıl ölüyor kanka? Adam bot lane'de mi ölüyor? Nerede ölüyor kanka bu?
Ama öldü o. Niye öldü harbi? O siz öldünüz lan. Yok abi.
Ben ölme diye ulti attım da yok kanka. Kaçarı yok yani.
Can alıyor oğlum. Nasıl can almıyor ya?
Almıyor kanka.
Yok kanka, ulti giriş çıkışında can alıyor.
O kırmızı da öyle moruk.
Niye biraz önce senin kafandan çıktığında da lavuk can aldı, az canı vardı, arttı canı aldı.
Kanka yüz iki yüz falan artıyor. Onun için buna sekiz yüz gold verilmez ya. Mayın mal mısın amına?
Tabana kuvvet.
Ölmeyi mi ittiriyoruz acaba?
Sana geliyor çok et maget. He, adamlar şey alıyormuş ya. Alamet alıyorlar kanka.
Aldım.
Namlularım alev alır.
Ben farmlayıp kasmaya bakıyorum ya. Belki kasarsam güzel güzel ulti multi bir şeyler, lavukların canı bir mir olur, vurursunuz falan filan carçurt.
Atakan matakan çıkıyor. Abi kanka Smolder falan da var karşı takımda ya.
Ben çok sıkıntı ya. İtemleri harbi tekleme itemleri. Çocuğu.
Ya bir tek Kayn değil yani sıkıntı, anladın mı? Aa yedi lan onu. Ama Wukong ne yapıyor moruk mesela?
Sorun değil.
Ne mesela? Bana neyin pingini attı mesela o? Hala bir tane vardı atıyor oraya.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Tamam bu beni keser kanka da adam midden bitirdi bu sefer de ya. Ay inanamıyorum kanka ben.
Sadece bir avuç çaylak.
Yok abi, biri hızlandırıyor, biri duvarların içinden geçiyor, biri mid itiyor. Ne yapacağız kanka biz? Adamlar mid itiyor. Gerçekten bunu almayı mı düşünüyoruz arkadaşlar?
Ya istiyor, önemli mi?
Kaybettik bu oyunu bu arada. Burada kaybettik. Haberiniz olsun. Bak geliyorlar abi.
Ben bir
Cho'Gath içeri girip çalacak. Aha. Şunları al lan.
şuraya gelmeleri lazım ama.
Kanka base atıyoruz işte.
Kayn burada, Twitch mid'de. Tavuklar harbi istiyorlar bu.
Kanka base atıyoruz. Base atıyoruz kanka. Geliyorum sana doğru. W'm var mı?
Ya.
Bana doğru gel.
Hadi lan. Hadi. Orası.
Ya Allah'ını şimdi var ya kanka.
Benim zonyalanmam lazım elimden.
Buraya geliyorum ben tekrar. Bir yerden Kayn çıkacak kanka, full can seyret.
Dalga bir kere öldü.
Ya ya ananı avradını ya. Devam edin şu adama. Beni sinirlendirmeyin ya. Boss kesiyoruz ya valla. Bir de bu adam alıyor. Kanka niye vuruyorsun ya?
Bak.
Sonu iyi olacak.
Allah senin belanı versin ya. Baron gitti.
Gitmedi daha da.
Ne yaptığımı biliyorum.
Bu Kong geliyor.
Benim oraya.
Oğlum kazanabiliriz ha burayı. Burayı oynayalım arkadaşlar.
Ya oğlum şu bizim ormanda niye bir şeyimiz yok? İnanılmaz bir oyun ya.
Gözlerinde tehlike var.
E ne oldu? Niye getirdiniz beni buraya o zaman?
Oğlum biz sana gelme dedik amına koyayım. Oynayabiliriz buraya dedik. T P atmışsın amına koyayım. Adamlar bıraktı. Aha.
Hala oynanıyor.
Smolder öldü. Devam edelim buraya da.
Dur dur onun çıkışını ultileyeceğim onu.
Gel abi direkt şeye.
Tamam let's go. Kazandırabilir işte.
Tabana kuvvet.
Twitch'e baksana. Hala midden ittirme derdinde ya.
Oğlum ben beynini sikeyim ya. Buraya Cho'Gath'i mogeti sokmamak lazım aslında da.
Hep önce ateş ederim.
Şu oyunu kazanırsak büyük olay ya bu aptallarla. Ben base atıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Sonra Drake'e koşacağız abi. Bizim üçüncü Drake olacak da.
Namlularım alev alev.
Smolder falan üstte abi aslında.
Hmm. İyi ya burası.
Cho'Gath burada. Cho'Gath burada. Smolder hala itiyor.
Hızlıca alıp çıkma. Ama hızlıca alıp çıkmamız lazım ya.
Bunu çaldıracak bence de.
Abi.
Smolder T P attı. Bana şey yaptırtmasanız arkadaşlar.
Ha, var mı?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Kayn'ı görüyoruz. Senin içine atlayabilir.
Ya bende Zhonya var. Aa güzel.
Oğlum çok iyi bir ulti salladım da oraya. Ölsünler kanka.
Amına kodumun yavrusu ya.
Bu işin sonu iyi olacak.
Ya benden daha hızlısın ha gerçekten.
O öldü ya.
Üç kişi mi öldü ya burada? Harbiden. Hepsi ölmeliydi ha. Şöyle bir güzel yanı var.
Ben de benim de
Ben ulti bile... Ay sıçra bariyer atmadım daha. Hiçbir şey atmadım yani.
Ne yaptığımı biliyorum.
bir kadar gider ya burası.
İyi alıyoruz ya. Kanka bunları oynayabilir miyiz ya?
Aha buna devam edelim.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kendine fazla güven.
Şimdi çıktık abi. Varsa adamların direkt Kayn doğmuş, Kayn doğmuş, Kayn doğmuş. Kaç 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 kaç.
<coughs> Oğlum, lavuk haritanın diğer köşesine geçti amına koyayım.
Anasını sikeyim. Kanka bizim çocuk ölüyor.
Ne yaptığımı biliyorum.
Ölmedi. Sıçrası yok bu adamın ha. Ya Resul Allah şimdi bak kanka. Nerede, nereye gitti o ya?
Aa burası win.
La hadi oynayın kanka artık.
Değil mi? Çık. Hop.
Eğlence başlıyor.
Ha beni yiyor kanka. W.
Ananı sik.
Kanka. Kesinlikle bir yerden çıkacak ama. Kaçabiliyor musun? Güzel, güzel. Bunu al abi. Şuradan bir yerden gelecek o adam da benim pozisyonum çok kötü ya.
Hızlıca alalım. Çok iyi.
Aa, o da oyunu bitiriyor adam. Ya kanka uğraştığın işe bak ya kanka.
Bu lavuk orospu çocuğu ya. Vallahi başka hiç. Şu piçin çocuğunu kesebiliyor muyuz? Kesin onu da.
Kesmeye çalışacağız. Kayn gelecek ama ya.
Kayn tap tap. Kayn tap.
Nerede?
Tapta. Ben geliyorum Mazı, yürüyorum ona.
Gel kanka.
Nerede?
Bilmiyorum oğlum. Nereye gitti bu adam ya? Oğlum bunlar nasıl kayboluyor haritada?
Hayır. Oğlum bunu.
Aa!
Oo! Çok iyi. Hayır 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 hayır.
Geliyorum ben. Ben taşıyacağım oraya. Taşıyacağım oraya.
Üf! Ben mid'e gidiyorum. Bir alın. İttireceğim ben. Baron.
Rengine fazla
Ah. Oyuna bak.
Hayır. Yak amına koyayım. Çok güçlü.
Ben bir base atacağım abi. Yok atamıyorum.
Ya salımsı bir güçlülük var.
Maviye falan vuramazsın kanka sen de.
Aldım ya. Hepinize mavi verdim. Tekrar size.
Kayn nerede?
Valla ben burayı çok seri pushluyorum kanka. İnibi alın, bana doğru yardıma gelin.
Welcome home, such as it is.
Such a serious. Kim gelmiş? Diabolia. Bro hoş geldin. Kanka sana doğru geliyoruz.
Girdim. Bunlar şurada falan, şuraları falan.
Bu işin sonu ne olacak?
<clears throat> Gelene kadar alırız bizi.
Şu adamın üstündeki şeyi alamıyor muyuz ya?
Alo. Kanka dur, oyundayım ben.
Erittim adamı lan.
Ne al? Tamam şeyi alalım çıkalım biz de.
Devam değil mi ya burası? Alamıyor muyuz?
Ben o flash attı lan.
Ha bak. Flash mı attı? Geliyorum kanka, geliyorum kanka, geliyorum. Gel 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 gel. Beni tekleyebilir belki de deneyelim gel. Oğlum gelsene.
Kule amına koyayım dur ya.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Alma orospu çocuğu. Ha, ultiyi atacağım şimdi ona ya. Kim içeride? Amına koyayım iyi güzel.
Ya şu uğraştırıyor ya. İnanamıyorum kanka. Aa ölmeyin sakın. Biz yokuz diye.
Bizim çocuklar bayılmış lan. Amına koyayım.
Orada bariyer attım bir de görüyorsun değil mi ya?
Diyorum.
Ben Drake'e oynamamız lazım abi. Elder yani. Adamların jungle'ı yok. Benim ultim tekler kanka bu arada bu lavukları. Aha iyi güzel çok iyi. Çıkabiliyorsan bayağı iyi. Elder'ı alıyoruz biz. Şeyi sokmasana. Çok eti buraya sokmasana. Gerekirse öl ya.
Güzel o ya.
Gelmiyor gelmiyor tamam. Geliyorum abi. Bu oraya oynayalım. Kanka ultim bir tanesine tek atar ya.
Benim ulti yirmi beş saniye ya. Aslında kan yokken çok hızlı bitirebilirdik abi oyunu yani. Neyse Elder'da garanti.
Kimse gelmiyor ki moruk. Ultim kırk saniye bu arada. Öyle bir saçmalık sıkıntımız var yani.
Nasıl?
Oo. Kanka Kayn doğdu.
Bu işin sonu iyi olacak.
yirmi saniye ultim.
Buraya. Lavuklar uğraşmasınlar diye.
Boş yapıyoruz. Baron çıkacak. Gerçi kırk saniyesi varmış daha baronun ya. Çok salak saçma hareketler yapıyoruz abi. Sola gitmemiz lazım. Ne yapıyoruz ya?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ultim geldi benim.
Ben geç atacaktım da herkes çok uzak amına koyayım.
Abi barona gelsenize. Barona gelin abi. Adamların jungle'ı sömüre sömüre barona gelin abi, bu kadar. Kayn botta.
Hemen Baron free ya.
Yetişebilir ha.
Yok lan yetişemez amına koyayım. kırkıncı dakika olmuş, anasını sikeriz o Baron'u.
Yok gelmiyor zaten.
Bak lavuk da bot ya, bu çocuğun anasını sikeceğim ya.
Beni tekleyemez. Tekler ya. Kahpe. Nerede?
Kanka her yerde olabilir.
Ben şuna vuracağım da.
<coughs>
Yoksa ilerleyemem ben. Bizim jungle'ı kemirmiştir o ya. Aha. Ben biliyorum oğlum burada olduğunu o lavuğun. Ben biliyorum yani. Şuna vuramıyor muyuz şuradan ya gerçekten?
Hoş yapıyor gibi.
Tam bir de doğru kayıyorum ben geri. Aa, adam inanılmaz ya. Sadece bot lane itiyor kanka. O adam kaçacak ki.
Sen yakaladın ya sen. Ne gibi?
İşin sonu iyi olacak.
Buna takip derler. Takip. Aa bu ne yapıyor? Ah!
Koşmuyor gibi hissediyorum.
Nereye gitti? Abi nasıl kanka? Uf, tek yedi lan. <laughs>
Geldim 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 oynuyor.
Kanka ben sıçra ultisini ölürüm bu arada.
Minyonlar gelsin de ultileyeceğim burayı ya. Bekleyin. Yani buraya daha iyi bir şey yapamıyorum ya. Eksisi bu. Öldüm ya. Smolder ananı ama. Oyuna vurun.
Smolder öldü. Aa ben de öleceğim. Ah!
Ananı Galio!
Kuleye vurun kanka.
Ne vurun orospu çocukları.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir oyundu ya? Ananı sikeyim. Uuu. Sana veriyorum. Başka kimseye de vermiyorum kanka.
Dersin öyle bu arada <laughs> düşündüm biliyor musun?
He?
Oo otuz veriyor. Güzel.
Hmm, most damage'ı atmışız ya. altmış L P desen iki maçta kırk yirmi yirmi.
He?
İki maça çıkıyoruz yine ya da.